Arkadaş merhaba. Bugün sizlerle Roblox'a Delta nasıl yüklenir çekeceğiz. Şimdi internete giriyoruz. Google'a. Yani buraya Delta eksi sor diye basıyoruz. Şuna basıyoruz. Şuna. Buna basıyoruz. Buradan sonra Android basacağız. Androidsiniz. Androidsiniz. Ona basacağız. Bastık ve açıyoruz. Burada Download diye bir şey çıkıyor. Şuraya basıyoruz. Download yazan. Sonra da burada Free Download diyor. Ona bastık. Sonra buradakini indiriyoruz. Free Download. Buradan reklam izletiyor bize. Evet, indir diyoruz ve be- bekliyoruz. Şimdi indiriliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yüklendi. Alta geldi. Yukarıda yükler olduğu için basıyoruz buna. Roblox'u silip yapacağınız bunu. Roblox'u silip Evet, buradan aç basıyoruz. Ben ben ban, ban yemeyeyim diye başka hesaptan gideceğim. Başka hesap. Evet arkadaşlar. Ben hesabımı buradan salıyorum, oluşturup geleceğim. Evet arkadaşlar, girdik. Delta yükledim arkadaşlar diyor. Buradan bir iki dakika bir taktik yapacağım. Arkadaşlar, burada da bu hesabı takip etmeyi unutmayın. Ben takip edeceğim. Çünkü bir sürü takipçisi olacak olsun diye yirmi iki takipçi. Hadi girelim oyuna.
Brookhaven olsun. Key almayı da gösteririm. Çünkü bende key birkaç gün sonra sıfırlanıyor. Ya da şimdi sıfırlandıysa gösteririm. Bak gelecek birazdan. Gelecek. Oo, nerede gel? Dur, ben gelsin göster. Evet. Gizli arkadaşlar. Buradan birazcık oyun oynayalım. Fly V üç yazdık buraya. Dur şu Fly büyük harfle yazılan Fly'yi yapmayacağım. Bakın uçabiliyoruz böyle. Kişilerin evine girebiliyoruz. Buradan troll yapabilirsiniz. Ben buraya troll yaparım abi. Tamam, bak şuradan Invite yer diye bir şey var arkadaşlar. Böyle geliyoruz. Burada mouse açayım mı arkadaşlar? Göstereyim size. Bak. Mouse açtım. Ama bizim işimiz mouse'la değil. İşimiz, işimiz troll. Buradan iyice hub yazılımı çalışmıyorsa kapandı çünkü iyice hub kapandığı için açılmıyor. Açılmıyor. Buraya bir tane bir şey yazayım. Burada bir şey yok. Bilmiyorum bir başka. He. Burada Brookhaven'ın blok yazısını yazdım. Yok olmadı. Brookhaven. Brookhaven yazdım. Sander X'ye. Böyle açalım. Sander X'ye Deluxe. Burada Sander'in V I P hali de vardı. Ona giremiyoruz maalesef. Şunu kapatalım. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Uy. Arabayı çalamıyorum ya. O zaman ben. Pat. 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 O araba nereye gitti lan? Selamünaleyküm.
<laughs> Pat. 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 Alın. Tamam. Alın tamam. Tamam. Evet. Hadi. Evet. Hadi. Pat. Arabana. Lan. Hadi pat. Push. Patla. Git araba. Gitti galiba araba. Arabayı kullanıcımız sıfırlan sıfırlandırmıştır. Araba gitti artık, yeni araba alamaz. <laughs> Araba. Ara araba? Nerede araba? Araba kesin buraya. <laughs> Pat. Pat. Uyu. Oğlum nereye geldim lan ben? Burası neresi? Gel. Ne oldu lan, git. Git lan. La. Araba nerede? Araba. Hadi. Burada ne var oğlum? Neden bu kadar sessiziz biz? Buradan. Um, ya buradan. Huklar çalıştırıcı. Ne? Bu ne lan? Clear. Fly.
Bir tane hop. Hop. Ne? Ya. Kurtulamayacağım kesin ya. Kurtulamayacağım. Evet arkadaşlar, önümdeki olarak bitiriyorum. Hadi bay bay. Olmadı.